Düzce Belediyesi tarafından oluşturulan karla mücadele ekipleri vatandaşların kar yağışından dolayı mağduriyet yaşamaması için gece boyunca çalışmalarını sürdürdü. Ana arterler başta olmak üzere şehrin dört bir yanında yol açma ve tuzlama çalışması yapan ekipler 153 beyaz masaya gelen talepleri de değerlendirdi. Bahçeşehir bölgesi ve Dereli Tütüncü Mahallesi'nde engelli ve diyaliz hastalarının bulunduğu sokaklar ile gelen talebe öncelik veren ekipler iş makinelerini seferber etti. Kısa süre içinde güzergaha müdahale eden ekipler yolları açarak diyaliz hastalarının talebini yerine getirdi. Dereli Tütüncü Mahallesi'nde ailesi ve komşularının hasta ve engelli olmasından dolayı yolların açılmasını isteyen Murat Akdemir isimli vatandaş Düzce Belediyesi'ne teşekkür ederek şöyle konuştu.
Karşıda abimiz var, belden aşağısı felçli. Aynı zamanda diyaliz hastası. Burada 133 yaşında bir yengemiz var. O da bayağı kilo olduğu için yürümekte zorlanıyor. Arka tarafta yengem var. O da sol tarafı felçli. Bu konuda Düzce Belediyesi'nden yardım istedik. Allah razı olsun, 10 dakika içinde imdadımıza yetişti. Bütün yollarımızı açtı. Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, var olun.